Annem çok ısrar etti. O ısrara rağmen beni aşağıya gönderdi. Benim de aşağı inmem gerekiyordu. Çocukla buluşacaktım. Bana dediler sen bir an önce in. Israr etmese ben inmeyecektim. Ama annemin ısrarı sayesinde 5 dakikalık bir farkla ben enkazın altında kalmadım.
Kahramanmaraş merkezli 7.6 büyüklüğündeki ikinci depremde yıkılan Battalgazi ilçesine bağlı Büyük Mustafa Paşa Mahallesi'ndeki 7 katlı yetiş apartmanında 13 kişi hayatını kaybederken çok sayıda kişi yaralanmıştı. Depremde 5 dakika önce yıkılan apartmanda annesinin ısrarıyla ayrılan ve hayatta kalan 44 yaşındaki Fatih Erkuş, günler sonra enkaz kaldırma çalışmalarının sürdüğü binanın bulunduğu noktada yaşadıklarını anlattı.
5 dakika sonra tekrar ikinci deprem oldu. İkinci depremin arasında bir 30 saniye sallanma durmuştu. Hala annemgilin apartmanı duruyordu, yıkılmamıştı. 30 saniye sonra ikinci sarsıntıda toz duman içerisinde annemgilin oturduğu apartmanın yıkıldığını gördüm. Daha henüz toz duman dinmeden ben enkaza çıktım birdenbire bağırarak. Ondan sonra babamın sesini duyduk. Babamın sesini duyduğumuz yerde ufak bir boşluk vardı. Orayı genişleterek bir 5-6 metre enkazın altına sürünerek girdim. Babam orada canlıydı. Uzanmış enkaz altında. Annemin de cansız bedenini gördük. Yani annem o anda hayatını kaybetmişti. Hiç fırsatı kalmadan. Babamla konuştuk dedi, o dedi of canım acıyor bile demeden dedi anında hayatını kaybetti dedi. 5 saat bir uğraşlar sonucunda babamı kendi imkanlarımızla çıkardık. Sonra abim de enkazın altındaydı. Enkazın altında 8 saat sonra abimi kurtarma ekipleri geldi, çıkardılar. Acımız memleket olarak çok büyük.